Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 62. bölümden Ferit, Orhan ve Gülgün'den fotoğraf geldi arkadaşlar. Bölüme özel zaten bu bölüm Seyran'ın Orhan için fedakarlığını Ferit herkese söyleyecek. Orhan şimdiden sonra Seyran'a karşı olan buzları eriyecek arkadaşlar. Umarım Halis Ağa'nın da Seyran'a karşı olumlu taraftan bakır arkadaşlar. Umarım güzel bir bölüm bizleri bekler arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla diziyle alakalı tüm sorularınıza okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız gelmekte olacak. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan anında ilk siz haberdar olun.